Selamünaleyküm sevgili dostlar. Herkese selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. BERHETİYYE derslerinin on yedinci bölümüne geldik. Artık bu bölümde bizi ne karşılayacak? Ekranlarımızı da açtık. Hemen bakalım. Bu dersimizde Galmeşin ismini anlayacağız, öğreneceğiz. Galmeşin ya da yumuşak G ile de okunur bazen. Galmeşin, boğazdan Galmeşin diye de okunabilir. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Esma karşılığı olarak ise Ya Nur esmasını bize verir. Neden peki? Çünkü Galmeşin ışık veren anlamındadır. Işık veren anlamındadır. Yine biz bu kelimeyi e, parıldamak, ışıldamak, parlak olmak manasına gelen Süryanice'de Galmes kelimesinde görüyoruz. Ve yine Aramice'de yine aynı mana, ışık veren, aydınlatan, ışığıyla yol gösteren. Güzelliğe bakar mısın? Işığıyla yol gösteren. Galmeşin ya da Galmeşin ya da Galmeşin. Bazen bu Aramice'de uzatanları da e, gördük. Yani Aramice'yi bilen e, kişilerle de konuştuk bu meseleyi. Uzatıyorlar da. Galmeşin, Galmeşin ya da Galmeşin, Galmeşin diye okunduğunu e, da gördük. E, Ya Nur esmasına karşılık geliyor demiştik. Çünkü Ya Nur esması da aynı anlamlara geliyor. Tüm alemleri aydınlatan, nurlandıran, yol gösteren ve sonsuz nuru olan demek. Süryanice ve Aramice'deki kökenine baktığımızda da aynı anlamı görüyoruz. Dolayısıyla Galmeş'in Ya Nur esmasının karşılığı olduğunu kabul edebiliriz. Yine menzil olarak da Tarfa menziline sahiptir. Menzilin detaylarını ekranda verdim, okuyabilirsiniz oradan. Hemen havası celilesine bakalım bunun da. Galmeş'in Ya Nur. Ya Nur olunca tabii ki güzellik işlemleri çok yapılır. Yüz güzelliği için bu işlem kullanılır ve hem okunur hem yüze sürülür demişiz. Bir litre suyun içine yüz yetmiş üç defa Ya Nur, yüz yetmiş üç defa Ya Galmeş'in, yüz yetmiş üç defa Ya Nur okunurmuş. Yani yüz yetmiş üç biri, yüz yetmiş üç biri. yüz yetmiş üç Ya Galmeş'in, yüz yetmiş üç Ya Nur okunurmuş. Ve sabah akşam aynanın karşısına geçilir. Şimdi buraya dikkat. Ayna karşısında önce bu su ile bir avuç yüze sürülür. Yani ekranda da gösteriyorum size. Nasıl yapıyormuşuz? O okuduğumuz suyu alıyoruz bir avuç, yüzümüze sürüyoruz sabah. Ve bundan sonra Aynanın karşısına geçiyoruz. Kendimize bakarak bu kez kırk bir defa Ya Nur, Ya Nur, kırk bir defa da Ya Galmeşin, Ya Galmeşin ya da ikisini beraber oku. Ya Nur, Ya Galmeşin, Ya Nur, Ya Galmeşin, Ya Nur, Ya Galmeşin. Kaç defa? kırk bir defa. Bunun yirmi bir okunan usulü de var. Yani kırk bir değil de yirmi bir okunan usulü var ama o çok tavsiye edilmiyor. kırk bir okunan daha eftal bir usuldür. Bu işlem abdestsiz ve besmelesiz yapılmaz. Bu işlem, aman buraya dikkat, tuvaletteki aynaların önünde yapılmaz. Büyük şehirlerde yaşayanları malumunuz. Tuvaletler, klozetler, banyoluklar ve vesaire hep aynı yerde oluyor ya. Hani oraya gidip de tuvaletin olduğu aynanın karşısında bu işlemi yapmayın yani. Bu da bir güzellik işlemidir. İnsanın yüzünün nurlanması adına bir güzellik işlemidir değerli dostlar. Evet, bugün ne yaptık on yedinci dersimizde? Galmeşin e, esmasını, Galmeşin ismini anladık ve havası celilesine baktık. Böylelikle bu dersimizi de bitirmiş olduk. Yeni derste görüşene dek Allah'a emanet olun.
Havas ilminin sır perdesi açılıyor. Eğitime katılanlar ilahi lezzete ulaşıyor.
Ben önce çok korktum. Kafamda tülbentim var. Tülbentimin üzerinde de kulaklığım var. Ama o sanki tülbent benim yüzüme doğru kapandı ve ben çok utanmaya başladım. Utandıkça başım böyle hafif hafif sanki önümde o tülbentim tamamen benim yüzümü kapattı ve önümde şey yaptım. Hala kalbim böyle atmaya başladı ama hala çok korkuyordum. Sanki bir şey bana dokunacakmış gibiydi ve ağlamaya başladım. Ama çok hüngüre hüngüre ağlamadım. Sanki hani biz günahkar kullarız. Onlar gerçekten sadece şey dedim, ya Resulallah'a selam olsun dedim ve ağlamaya başladım.
Öncelikle teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, hocam ben e, siz daha e, kalp tasını anlatmaya başladığınızda büyük bir enerji hissettim. Hala da olamıyorum.
Evet.
Okumanın yarısında başımda çok şiddetli ağrı hissettim. Biraz geçti ama hala devam ediyor.
Havas ilmi ile hayatınıza yön verebilir, bereket, şans, kariyer gibi tıkanıklıkları açabilir, metafizik enerjilerden arınabilirsiniz.
Ben de gözümü kapattığım an gözümün önüne böyle renkli şeyler gelmeye başladı. Mor, sarı. Ee, sonra kurt gördüm. Kurda benzer bir şey. Ondan sonra sağ elim zaten kalbimdeydi. Sol elim de dizimin üstündeydi. Böyle bir enerji akımı ama çok yüksek bir şekilde. Bir de sanki biri böyle gelir değer ya size. O şekilde hissettim.
Evet.
Kalbimin içinde de hani bitirdiniz ya, ondan sonra bir ağrı demeyeyim de bir baskı gibi şu an hala da hissediyorum. O başladı. Bir de kalbim şu an hala pırpır atıyor.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece kalbim yandı. Ağlıyorum ve utanıyorum onun için. Teşekkür ediyorum.
Siz de bu eşsiz duyguları hissetmek için Havas eğitimlerine katılın.